Şimdi kalkıyorlar, resmi vatandaşlık olmadı, bir de üstüne bonus TOKİ'den ev verelim biliyorsunuz. Bu propaganda başladı.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, SURİYELİLERE vatandaşlık politikası yanlış dedi, hükümeti eleştirdi.
Bunları vatandaşlığa almak demek, buna hizmet etmek demektir. Bilerek ya da bilmeyerek. Esad zihniyetine hizmet etmek demektir. IŞİD zihniyetine hizmet etmek demektir. P K K, P Y D zihniyetine hizmet etmek demektir. Açıkça söylüyorum. Bu sadece Türkiye'ye değil, Suriye'ye de ihanettir.
Hükümete seslenen B B P lideri, Suriye'ye vatandaşlık konusunda ya geri adım atın ya da halka sorun dedi.
Bu ülke karışır. Bunu da ön-, önleyemezsiniz. Dolayısıyla bu büyük bir tehlikedir. Kesinlikle bunun yapılmaması lazım. Her zaman demokrasiden, milli iradeden bahseden A K P gitsin millete sorsun bakalım. Millet bunu istiyor mu? İstemiyor mu? Kesinlikle bu vatandaşlık meselesinin derhal gündemden çıkartılması lazım.
Bahoz Erdal öldürüldü tartışmaları da Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı'nın gündemindeydi.
Biz şunu soruyoruz tabii haklı olarak.
Mustafa Destici'ye göre her gün şehit haberleri gelirken Bahoz Erdal üzerinden bir algı yapılıyor.
Velev ki öldürülmüş olsun. P K K bitti mi yani? P K K bitecek mi? Veya P K K çok mu ağır yara alacak, hasar alacak? Böyle bir şey yok. Ama bu kamuoyunda böyle bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Bu doğru değil. Dolayısıyla da P K K'ya karşı topyekün bir mücadelenin verilmesi lazım.
Destici, Büyük Birlik Partisi'nin kurucu Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu davasına verilen takipsizlik kararını da sert bir dille eleştirdi.
Maalesef sekiz yıldır yüz otuz klasörlük bilgi ve belgeden biliyorsunuz çıka çıka geriye üç beş sayfalık bir takipsizlik kararı çıktı. Gerekli hukuki işlem yapılmadan takipsizlik kararının verilmesini elbette ki biz hukuki bir karar olarak görmüyoruz. Bunun, e, sipariş edilmiş siyasi bir karar olarak değerlendiriyoruz. Kahramanmaraş Adliyesi'nde olacağız arkadaşlarımızla birlikte ve bu dosyaya on beş günlük itiraz süremizin, e, son gününde itirazımızı gerçekleştireceğiz.